Turist rehberi ayda çok para kazanır. Şimdi bu çok neye göre değişir? Ayda kaç gün çalışacağına göre değişir. Yani bazı rehberler tam zamanlı rehberlik yapıyorlar, bazı rehberler yarı zamanlı rehberlik yapıyorlar. Mevcut işleri var. Bu işlerinin yanı sıra ek iş olarak rehberlik yapan arkadaşlarımız da var. Tam zamanlı rehberlik yapan birisini düşünelim. Hani aklınızda böyle ayda 30 gün çalışıyormuş gibi bir matematik çıkmasın. Ortalama rehberler ayda 20 gün civarında çalışırlar ve yılın her ayında da aynı yoğunlukta çalışmazlar. Yani bu bölgesel olarak değişkenlik gösterir. Genellikle yaz aylarında daha yoğun çalışılır. Burada birkaç tane önemli dinamik var. Birincisi rehberin günlük kaç para kazandığıdır. Yani bu burada da hangi dili konuştuğu ve kendi donanımının ne kadar olduğu, yetkinliği, özel bir yetkinliği var mı, özel bir alanda mı rehberlik yapıyor? Bu gibi konular rehberin gelirini değiştirir. Ayda kaç gün çalışacağı da bunu çok değiştirir. Fakat şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tam zamanlı rehberlik yapan birisinin geliri birçok mesleğin ortalama gelirinden daha yüksektir. Bazen bir doktordan, çoğu zaman mimar, mühendisten çok daha yüksek gelirler elde edilir.
Turist rehberlerinin yaz ve kış sezonu olarak iki türlü şekilde para kazandıklarını biliyoruz. Bunlardan özellikle yaz sezonu dediğimiz sezon çok fazla turistin gelmesiyle beraber ciddi manada yoğunluğun olduğu, hatta cumartesi, pazar haftanın her günü, ayın her günü çalışıldığı dönemler olur. Kışın da bu zaman tam tersi olabilir. Çok az tur almanız mümkün olabilir. Bunu bu şekilde özetlersek esasında kişi günlük taban ücret olarak düşünürsek, 2000 lira olarak düşünürsek ve ayda ortalama 15-20 tur aldığını düşünürsek ayda minimum 30 ile 40 bin lira arasında kazandığını söyleyebiliriz. Bu yaptığınız dile ve aynı zamanda network'ünüze bağlı olarak çok daha yüksek rakamlara çıkabilmektedir.